Merhabalar arkadaşlar. Bu videoda alt ekstremite arter ve venlerinden bahsedeceğiz. Aorta abdominalis'ten başlayalım. Aorta abdominalis 4. vertebra korpusu hizasında bifurkasyo aortada arteria iliaca communis dextra ve sinistra dallarına ayrılacak öncelikle. Arteria iliaca communis dextra'da arteria iliaca interna ve iliaca externa dalına ayrılacak. Iliaca interna pelvis iç duvarını ve pelvis içi organları beslerken arteria iliaca externa alt ekstremitenin beslenmesinden sorumlu. Arteria iliaca externa şurada ligamentum inguinale adını verdiğimiz ligament vardı. Bu ligamentten sonra arteria femoralis adını alacak. Arteria femoralis. Arteria femoralis şu civarda hiatus adductorius'tan geçtikten sonra arteria poplitea adını alır. Fakat daha önce verdiği dallar var. Onlara bakalım. Arteria femoralis profunda femoris dalını veriyor öncelikle. Arteria profunda femoris dalını verecek. Arteria profunda femoris'in de dalları arteria circumflexa femoris lateralis, ramus ascendens, ramus descendens ve ramus lateralis, pardon ramus transversa olarak üçe ayrılır. Buradan arkadan devam eden. Şurada verdiği dalda arteria perforantesler 3 tane dala ayrılacak. Şurada burada kesilmiş. Devamında yine arteria femoralis devam ediyor. Arteria femoralis arteria descendens genus'u da verir ve descendens genus rete articulare genus'a katılacak daha sonra. Burada artık arteria femoralis arteria poplitea adını aldı demiştik. Arteria poplitea da rete articulare genus'u oluşturacak. Rete articulare genus'u oluşturan bazı dallar var. Bu dallar arteria superior lateralis genus, arteria superior medialis genus, arteria inferior lateralis genus ve arteria medialis inferior genus. Aynı zamanda descendens genus da katılacak. Bu dört dal arteria poplitea'nın dalı, sadece arteria femoralis'in dalı olan descendens genus da bu beşi tarafından rete articulare genus isimli arter anastomozunu gerçekleştirecek. Burada aşağıda, şurada daha net görüyoruz. Arteria femoralis musculus popliteus'tan sonra pardon, arteria poplitea oldu artık. Arteria poplitea musculus popliteus'tan sonra arteria tibialis anterior ve tibialis posterior dalını verecek. Arteria tibialis posterior bacak arkasının beslenmesinden sorumlu. Tibialis anterior bacak önü ve ayağın önüne doğru gidecek, ön tarafına doğru. Ve şurada bir de arteria fibularis'i görecek. Fibularis'i göreceğiz. Burası da bacak lateralinin beslenmesinden sorumlu arkadaşlar. Aşağı doğru indiğim zaman Şurada arteria tibialis anterior'u görüyoruz. Arteria tibialis anterior burada articulatio talocruralis hizasında arteria dorsalis pedis adını alacak artık. Bakın şurada da arteria dorsalis pedis'i göreceğiz. Arteria dorsalis pedis de burada ayak sırtını besleyen arteria arcuata'yı oluşturacak. Arteria arcuata'nın dalları da arteria metatarsalis dorsalesler, 4 tane ve bu arteria metatarsalis dorsalesler de arteria digitalis dorsalesleri verecekler. İkişer tane dal hepsi. Şurada tibialis posterior dalını gördük dedik. Tibialis posterior da ayak altında arteria plantaris medialis ve lateralis'i oluşturacak. Arteria plantaris medialis'i de burada görüyoruz. Lateralis'i diğer makette göreceğiz. Bu makette venlere de bakalım aynı zamanda. Venlere baktığımızda ise arcus venosus dorsalis pedis'i göreceğiz. Bu ayağın lateralinde vena marginalis lateralis, medialinde de vena marginalis medialis olarak devam edecek. Vena marginalis medialis vena saphena magna olacak. Yukarı doğru devam edecek. Bakın şöyle. Vena saphena magna'yı oluşturacak ve vena saphena magna burada vena femoralis'e dökülecek. Aşağıda ise şurada vena marginalis lateralis dedik. Vena marginalis lateralis de vena saphena parva olarak devam edecek ve arkada vena poplitea'ya dökülecek derinde. Vena poplitea da vena femoralis olarak derinde devam edecekti zaten. Venlerde arterlerin aynı adıyla ve çifter çifter arterlerin yanında devam edecekler aynı isimlerle. Şurada gördüğümüz vena circumflexa femoris medialis mesela. Şurada gördüğümüz vena circumflexa femoris lateralis'in dallarını görüyoruz. Vena perforantesler. Vena profunda femoris oluşturacaklar. Vena profunda femoris vena femoralis'e dökülecek. Vena derinden gelen vena femoralis, vena saphena magna hepsi birden vena femoralis'i oluşturacaklar. Vena femoralis de yine ligamentum inguinale'den sonra vena iliaca externa olarak devam edecek. Vena iliaca externa interna ile birleşip vena iliaca communis dextra'yı oluşturacak. Vena iliaca communis dextra ve sinistra da birlikte vena cava inferioru oluşturacak arkadaşlar. Diğer maketle devam edeceğim. Alt ekstremite arterleriyle devam ediyorum bu makette. Burada arteria iliaca communis'in gördük. Arteria iliaca communis sinistra. Burası sol ekstremite olduğu için. Arteria iliaca communis Sinistra arteria iliaca externa ve interna'ya ayrıldı demiştik. Interna, arteria iliaca interna pelvis iç duvarını ve pelvis organlarını besleyecek demiştik. Burada dallanmaları var. Daha sonra göreceğiz bunları. Arteria iliaca externa da alt ekstremiteye doğru gidecek demiştik. Bakın ligamentum inguinale yapısını görüyoruz. Ligamentum inguinale'den sonra arteria femoralis adını alacaktı. Arteria femoralis ile birlikte vena femoralis'i de göreceğiz burada. Vena femoralis ve şurada kesilen vena saphena magna da buraya dökülecek. Şurada vena iliaca externa'yı söylemeyi unutmayalım. Arteria femoralis'in dalları, arteria profunda femoris'i söyledik. Arteria circumflexa femoris lateralis'i görüyoruz burada. Ramus ascendens ve ramus descendens'ini. Aşağıda da şurada rete patellare'yi görüyoruz. Rete patellare. Bunun da derininde rete articulare genus'u görecektik. Şurada arkada, yukarıda, burada da arteria glutea superior'u görüyoruz. Arteria glutea superior foramen suprapiriforme'den çıkar demiştik. Daha önceki derslerde gördük. Şurada arteria circumflexa femoris medialis'i görüyoruz. Bacağın ön tarafından arka tarafa doğru geçmiş. Ve şurada arteria perforantesler 1, 2 ve 3. 1, 2 ve 3. Devamında şurada hiatus adductorius'tan çıktıktan sonra devam eden arteria poplitea'yı görüyoruz. Arteria poplitea burada verdiği dalları göstermiş. Arteria superior medialis genus, arteria superior lateralis genus, arteria inferior medialis genus, arteria inferior lateralis genus'u gördük. Aşağı doğru devam ediyor. Burada da Musculus popliteus'tan sonra arteria poplitea, arteria tibialis posterior ve tibialis anterior dallarını verecek demiştik. Tibialis posterior'u burada görüyoruz. Tibialis anterior burada ve şurada da arteria fibularis'i görüyoruz. Ayak maketinden devam edeceğiz şimdi. Alt ekstremite arterlerine buradan devam ediyorum. Arteria tibialis anterior'u gördük. Arteria tibialis anterior ve şurada arteria communicantes ile birlikte arteria malleolaris anterior'u göreceğiz. Arteria malleolaris anterior. Ve şurada Yine ön tarafta bakın. Şurada arteria arcuata daha derinde olacak ama buradan yandan göstermiş. Ve articulatio talocruralis'ten sonra arteria tibialis anterior'un arteria dorsalis pedis oluşunu görüyoruz. Arteria dorsalis pedis de arteria metatarsalis dorsalesleri oluşturacaktı. Ve onlar da arteria digitales, şöyle daha iyi görünüyor. Arteria digitales dorsalesleri oluşturuyor. Arka tarafa bakalım, burada neler var. Şurada arteria tibialis posterior'u görüyoruz. Arteria tibialis posterior. Şurada rami calcanei medialis ve rami calcanei lateralisleri görebiliriz. Tibialis posterior şurada ayağın plantar yüzüne geldiğimizde plantaris medialis, arteria plantaris medialis ve arteria plantaris lateralis'i görüyorduk. Kaldırdığımızda şurada arcus plantaris'i göreceğiz. Ve arcus plantaris'in verdiği arteria metatarsalis plantaresler ve arteria digitales plantaresler. Tamam. Ayak bölgesindeki göreceğimiz arterler de bunlar arkadaşlar. Kolay gelsin.